Kıbrıslı Rumların çoğunluğu tarafından reddediliyor. Kabul görmüyor. Peki, geçelim aynı soruda Kıbrıslı Türkler ne düşünüyor? Kıbrıslı Türklerin birinci tercihi uluslararası tanınmışlığa sahip iki ayrı devlet. Bu birinci tercih. İki bölgeli, iki toplumlu federasyon ise yüzde yirmi dört tarafından kesinlikle reddediliyor. Diğer geriye kalanlar farklı ölçülerde ya gerekirse ta, e, e, tahammül edilebilir, tatmin edici, çok cazip veya kesinlikle gerekli buluyor. Yani bu iki slayta baktığınız zaman özeti ne bunun? Özet şu. İki bölgeli, iki toplumlu federasyon her iki toplumun da ikinci seçeneğidir. İkinci tercihidir. Birinci tercihleri ikisinin de farklıdır. Ama her ikisinin de birinci tercihi birbirleriyle çatışan bir durum ortaya çıkarıyor. O yüzden de Kıbrıs meselesini müzakere yoluyla çözeceksek, başka bir metot kullanmayacaksak ve bunun en sonunda iki toplumun, iki halkın onayına sunulacağı gerçeğini de göz önünde bulundurduğumuz zaman bütün bu seçenekler içerisinde iki toplumun referandumundan geçebilecek tek bir seçenek var. Beğenelim, beğenmeyelim. Sadece bir observation, sadece bir gözlemde bulunuyorum. O da iki bölgeli, iki toplumlu bir federasyondur. Çünkü diğer seçenekler ya bir toplum ya da aynı anda iki toplum tarafından kabul görmemektedir. En azından bugün baktığımızda. Ee, yarın bir referandum olsa nasıl oy verirdinizi de araştırdık. Geleneksel renkleri biliyorsunuz tahmin ediyorum. Mavi renkler Kıbrıs Rumlarını, kırmızı renkler Kıbrıslı Türkleri temsil ediyor. E, işin sol tarafına baktığımız zaman bunlar e, hayır bloku. İşin sağ tarafına baktığımız zaman evet bloku. E, yani yarın bir referandum olsa çoğunluğun hala daha e, tam olarak kararını vermediğini görebiliyoruz. Şimdi size bunların bir kısmının iki bin yediden beri eğilim nereye gidiyor onları göstermeye çalışacağım. Barış sürecine, barış sürecinin sonuç üreteceğine olan umut. Bu Kıbrıslı Rumlar. Bakın, umutsuz olanlar Özellikle iki bin on ikide bu peak yapmış, tepeye çıkmış yüzde yetmiş sekiz. Ondan sonra da giderek hızlı bir şekilde düşüş var. Ve umutlu olanlarda bariz bir yükseliş var. Kararsızlarda da bariz bir yükseliş var. Kıbrıslı Türklere baktığınız zaman orada da umutsuz olanlar giderek düşüyor. Umutlar biraz artıyor, kararsızlar biraz artıyor. Yani genel anlamda barış sürecinin gerçekte sonuç üreteceğine olan umutlar her iki toplumda da son birkaç yılda artış trendindedir, eğilimindedir. Umutlardan bahsediyorum. Altını çize çize. Gelelim barış sürecinin başarıya ulaşması gerektiğine olan arzu. Yani olsun mu bu anlaşma, istiyor muyuz sorusunu sorduğumuz zaman bakın bu Kıbrıslı Rumlar çok bariz bir şekilde iki bin on ikiden sonra müthiş bir yükseliş var. Olumlu sonuçlanmasını diliyorum diyenler arasında. yüzde altmış altılara çıktı iki bin on beş yılında. En son yaptığımız Temmuz iki bin on beştir. Ee, olumlu sonuçlanmasını istemiyorum diyenlerde çok drastik bir şey var, düşüş var. Kararsızlarsa çok fazla e, değişmemiş. Aynı e, şekilde Kıbrıslı Türklere baktığımız zaman burada başka bir eğilim görüyoruz. iki bin on dört ile kıyasla olumlu sonuçlanmasını istemeyenler, yani var olan müzakerelerin olumlu sonuçlanmasını istemeyenlerde bir yükseliş var. Kıbrıslı Türkler iki yıl öncesine göre daha çoğu müzakerelerin olumlu sonuçlanmamasını istiyor. Şunu görüyoruz, iki bin on dörtten itibaren olumsuz, olumlu sonuçlanmasını isteyenlerde de bir düşüş var. Kararsızlarda çok böyle bir farklılık yok ama şunu söyleyebiliriz. Barış sürecinin veya müzakere sürecinin başarılı sonuçlanmasına olan arzu Kıbrıs Rum toplumunda bir miktar artarken Kıbrıs Türk toplumunda düşüş eğilimindedir en azından son bir iki yıllık e, verilere baktığınız zaman. Alternatif çözüm modellerini de e, e, inceledik. Nereye gidiyor? Federasyon hakkındaki görüşler nereye gidiyor? Kıbrıslı Türklerde ve Kıbrıslı Rumlarda. İki devletli çözüm konusunda e, iki tarafta e, şeylere baktık. E, e, zaman içindeki değişkenlere. Bunlarla çok fazla e, başınızı ağrıtmak istemiyorum.
Ee, hemen sonuç kısmına geçeceğim. Çünkü sorularınız olabilir. Sorular kısmında da açarız. Genel anlamda federal çözüme olan heyecanları azalmasına rağmen Kıbrıslı Rumların çoğunluğu federasyonu tolere edilebilir bir uzlaşma olarak görmekte. Yani yüzde elliden fazlası bu yönde. Kıbrıslı Türkler ise giderek içinde federasyon, üniter devlet ve statükonun devamı da olmak üzere çok farklı çözüm opsiyonlarına açık olduklarını bildirmekte. Bunun sebebini ben daha bulmuş değilim. Ancak kendi içimde bazı e, teorilerim var. Ama müthiş bir kafa karışıklığı var Kıbrıslı Türklerde ve önemli bir tepki var. Özellikle de son yıllarda e, gerek son e, genel seçimlerde, gerek belediye seçimlerinde ve gerekse Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de bu tepkinin e, tezahürlerini gördük. Bir sonraki genel seçimde de ben Kıbrıs Türk tarafında, e, Kuzey Kıbrıs'ta e, e, siyasi e, yapının, e, siyasi e, e, ne derler, e, konturların ciddi anlamda e, değişmeye gebe olduğunu düşünenlerdenim. Bu sadece bir düşünce. İleriki bir referandumda oy verme konusuna baktığınızda bu Kıbrıs Rumların, bakın çok ciddi bir şekilde e, özellikle büyük olasılıkla hayır oyu vereceğim diyenlerde bir düşüş var. Ve bugün yüzde on altılara gerilemiştir. Evet diyeceğim diyenler yüzde otuza dayanmıştır. Kararsızlar yüzde elli beşe çıkmıştır. Yani Kıbrıs Rumlardaki trend bu yönde. Kıbrıs Türklerine baktığınız zamansa resim değişiyor. Ee, bir buçuk sene öncesine kadar yüzde yirmi sekiz civarında Kıbrıslı Türk büyük olasılıkla hayır oyu kullanırım diyenler bugün kırklara dayanmıştır. Ee, evet diyeceğim diyenler yüzde yirmi sekizlere gerilemiştir. Kararsızlar da yüzde otuz iki seviyesindedir. Yani eskiye göre daha az Kıbrıslı Rum ileriki bir federandumda, referandumda hayır oyu kullanacağını beyan ederken çoğunluk şu anda evet vermeye taahhüten açık, yani o kararsızlar.
Veya kararsız durumdadır. Birçok Kıbrıslı Türk bugünlerde hayra doğru kaymaya başlamışsa da ekseriyesine baktığınız zaman evete yönelimle kararsızların toplamı hala çoğunluğu temsil etmekte. En azından bugünkü veriler bunu söylüyor. Şimdi biraz önce bahsettiğim Kıbrıs'ta Kıbrıs meselesini müzakerelerle çözeceksek, başka bir metot kullanmayacaksak ee, ve bu iki tarafın kamuoyundan destek alacak bir e, seçenek olacaksa, e, beğenelim beğenmeyelim federasyon dışında en azından şu anda başka bir seçenek görünmüyor. Ve federasyon da aslında Kıbrıs'ta bir başka perspektiften baktığınızda ben buna idealizmle pragmatizmin birleşmesi diyorum. En azından kendi penceremden. Niye idealizmle pragmatizmin birleşmesi? Şimdi ta bin altı yüz kırk sekiz Westfalya'dan ve özellikle bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminden sonra bildiğiniz gibi ulus devlet uluslararası ilişkilerin en önemli paradigmalarından bir tanesidir. Tamam, güzel. Peki kendini tek ulustan görmeyen ülkelerde, çok etnisiteli ülkelerde ulus devlet paradigmasını siz empoze ettiğiniz zaman neyle karşılaşırsınız? İki tane olasılık var. Bir tanesi daha da küçük küçük etnik e, ulus devletçiklerin ortaya çıkması veya asimilasyonla daha güçlü olan etnik grubun diğerini kendi içinde asimile etmesi. Bir başka olasılık da tabii buna bizim alanda siyaset bilimi, uluslararası ilişkilerde bu modele oydaşmacı demokrasi deniyor. Consociational democracy. Yani farklı etnik veya dini vesaire grupların demokratik yönetime katıldığı, gücün paylaşıldığı, yetkilerin bunlar tarafından paylaşıldığı modeller. Bunların bir kısmı federasyondur, federasyonlardır. altmıştaki de aslında kurulan fonksiyonel bir federasyondu Kıbrıs'ta biliyorsunuz. Lübnan bildiğiniz gibi başka e, failed case dediğimiz, yani sınıfta kalan bir örnekti. Ama bunun yaşayanları da var. Yani bugün İsviçre'ye baktığınız zaman, Belçika'ya baktığınız zaman vesaire.
Eğer bunu gerçekleştireceksek, eğer hedef bu olacaksa, yani iki toplumlu, iki e, e, bölgeli siyasi eşitliğe dayalı bir federasyon olacaksa, iki liderin bence bu sürecin taşıyıcı motorlar olması gerekiyor ve bugün attıkları adımların daha cesurunu, daha radikalini atmaları gerekiyor. Fakat bunu yaparken de iki toplumu, halklarını barış sürecine daha çok angaje etmeleri gerekiyor. Benim kafamdaki, eğer bu yapılacaksa muhakkak çözüme kadar çok ciddi şekilde iki toplum arasındaki işbirliği tecrübesinin, işbirliği kültürünün arttırılması gerekiyor. Bunun için de yapılması, yapılabilecek bir dolu güven yaratıcı önlemler, bir dolu işbirliği projeleri mevcut. Ancak bu adımlar özellikle de Kıbrıs Rum tarafından kaynaklanan sebeplerden dolayı atılmıyor. Onların hep bir işte e, onların deyimiyle e, K K T C'nin e, upgrade edilmesi, yükseltilmesi, tanınmışlık, e, tanınırlık e, para e, paranoyasıyla bunlara e, büyük oranda engel oluyorlar. Ve iki liderin e, aslında bir e, ortak iletişim strateji geliştirmesi gerekiyor ki e, bugün içine düştüğü durumlara düşmesinler. Yani bir tanesi bir şey söylüyor, ondan sonra diğeri onu kötüleyen, hani o name calling dedikleri İngilizce'de o oyuna, o geleneksel şeye düşmemeleri için ortak bir iletişim stratejisi. Şimdi son bir iki cümleyi edip e, e, kapatacağım. Bundan beş altı yıl önce yazdığım bir makalede Kıbrıs'ta eğer bir iki bölgeli, iki toplumlu federasyon kurulacaksa bir cümle, bir, bir kelime icat etmiştim. Bunun Kıbrıs'ın Belçikalaşması olduğunu söylemiştim. Ve birçok uluslararası toplantıda da bunu söylediğim zaman bana şu e, reaksiyon geliyor. Ya sevgili profesör, sen Belçika'yı bilmiyorsun. E, orası iyi bir federasyon modeli değil. Aslında üç gün önce öyle, oradaydım. Bu sunumun İngilizcesini de orada yaptım, onu da söyleyeyim. Yani Brüksel'e en az yirmi otuz kere gitmişliğim var. Ee, iyi yakından biliyorum. Şimdi hatırlarsanız beş altı yıl önce Belçika'da bir seçimler olmuştu, genel seçimler. Ve dört yüz günden fazla hükümet kurulamamıştı Belçika'da. Hatırladınız mı? Şu soruyu soruyorum ben. Ne oldu Belçika'ya?
Cevap çok önemli. Hiçbir şey. Ben de diyorum ki bu iyi bir şey ya. Yani iki, orada da biliyorsunuz e, Alman azınlık da var ama büyük oranda iki grup yaşıyor. Kuzeyde Hollandaca konuşan Flamanlar, güneyde e, Fransızca konuşan Valonlar birbirlerini çok sevmiyorlar. Ama farklılıklarına da tolere içinde bir respect, bir saygı içinde yaşıyorlar. Ha biz Kıbrıs'ta o seviyede miyiz? İnşallah o seviyeye geliriz diye düşünüyorum. Yani farklılıklarımız olduğu zaman birbirlerimizin boğazına sarılmak yerine farklılıklarımızı kabul ederek daha uygar bir şekilde yaşamak ne kadar güzel olur diye düşünüyorum. Ha ama bu Belçika'daki gibi eğer bir federasyon kuracaksak problemsiz bir federasyon olmayacak. Ama bunun değerli arkadaşlar diğer ekstrem alternatifi nedir biliyor musunuz? Suriyeleşmektir. Yani farklılıklarınızdan dolayı veya grupların farklılıklarından dolayı birbirinin boğazına sarılarak birbirlerini öldürmeleridir. Büyük soru burada. Biz acaba Kıbrıs'ta Belçikalaşabilecek bir seviyeye geldik mi gelmedik mi? Çok teşekkür ederim.
Hocama çok teşekkür ediyoruz. Bize e, bugün sıkça söz edilen Kıbrıs'taki çözüme ilişkin somut e, veriler sundu ve kendi kafasındaki bir modelden de söz etti. İlginç bir model e, diye nitelendiriyorum onu. Çok teşekkür ediyoruz. E, bu arada e, önceki Büyükelçimiz Sayın Tugay Uluçevik çok kısa bir söz istedi. Ona bu sözü vermek istiyorum. Buyurun Sayın Tugay Bey.
Teşekkür ederim e, Sayın Başkanım. Sunuşum sırasında,
Mikrofon.
e, takdimimin sırasında e, zamanınızı daha fazla almamak için söyleyemediğim bir noktayı e, ifade etmek istiyorum. Kaldı ki Sayın e, Erginel de konuşmasında Annan planının Rumlar tarafından neden reddedildiği üzerinde durmuştu. E, savaş çıkma ihtimali, ondan korkmuştu. Bu varit olabilir. Ama benim değerlendirmeme göre reddetmelerin başlıca sebebi bu plan kendi aleyhlerine olduğu için değil. Onlar bin dokuz yüz altmış dörtten sonra attığı adımları hep Enosis hedefine ulaşmak için atmışlardır.
Şayet ve bu hedef değişmemiştir. Anlam e, Avrupa Birliği'ne üye olduktan sonra da bu hedef istikametinde yürümektedirler. Şayet Annan planına evet deselerdi ve kabul edilseydi ve anlaşma yürürlüğe girseydi, anlaşmanın bir maddesine göre de Rum tarafı da Türkiye'nin Avrupa Birliği e, üyeliğini engellememe taahhüdü altına giriyordu. Hatta destekleme taahhüdü, bir maddesi öyledir. Oysa bu onların işlerine gelmiyor. Onların yapmak istediği, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olmadığı bir ortamda Kıbrıs'ın tamamının Avrupa Birliği üyesi olmasını e, sağlamak ve böylece o tarihi ülküleri olan Enosis'i Avrupa Birliği potasında gerçekleştirmektir. Bu sebeple fevkalade lehlerine olan bu antlaşmaya benim değerlendirmeme göre e, aleyhte oy vermişlerdir. Sözümü büyük lider, milli kahraman, merhum ve K K T C'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın hastalığa duçar olmadan çok kısa bir süre önce, kendisiyle devamlı yazışırdık, bana yazdığı mektuptan bir paragraf okuyarak e, tamamlamak istiyorum. Bunu henüz hiçbir çevreyle e, paylaşmamıştım. Hatıratıma bunu derc edeceğim ve kendisinin büyük öngörüsünü bu e, satırlarda göreceksiniz. Şöyle diyor: Kıbrıs'ta biz Türküz, Türkiye ana vatanımızdır diyen insanlar var oldukça Rum-Yunan ikilisi bu davaya son noktayı kalıcı bir anlaşma yaparak koyamayacaktır. Her yeni anlaşmayı bin dokuz yüz altmıştaki gibi esas milli hedefine bir sıçrama tahtası yapmak için uğraşacaktır. Yeni anlaşmanın temeli